Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle, ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ev istasyonunun güvenliğini bırakıp gittiğim ilk seferde üvey babama doğruyu söylememiş olmam beni üzmüştü. Riga'dan doğruca geriye dönmeyecektim ama Hunter bana güveniyordu. Hunter denen adam bir buna söz verdi. Hunter'a söz verdi. Gaza geldi. Onun sözünü tutacağım diye babasına izinsiz abuk subuk maceralar atlayacak. Öyle gözüküyor bizim elemanımız Artyom. Şimdi arkadaşlar elimde şöyle bir kitap var. Bilmiyorum gözüküyor mu? 3 cilti bir araya getirmişler. Böyle triloji şeklinde basmışlar. Ben de bunu Amazon'dan aldım. İndirimdeydi. Fakat sipariş ettiğim yer en ucuz yer olduğundan mıdır <laughs> nedir bilmiyorum. Normalde Amazon'da böyle bir şey olmaz. Şu kısmıyla şu kısmı bayağı bir hasar görmüş, zarar görmüş. Hani sipariş edeceğiniz zaman eğer bu kitabı Amazon'dan sipariş etmeyi düşünürseniz yorumları okuyun. Benim bir yıldız verdiğim, yorum verdiğim yerden almayın. Çünkü adamları aradım, dedim böyle böyle sıkıntısı var bu kitabın. Bunu dememe rağmen umursamadılar. Değişim yapmayız falan dediler. Öyle saçma sapan bir şey yaşadım. Şimdi bu Metro 2020, 2033, 2034, 2035 şeklindeymiş kitap serisi. Öyle yazıyor üzerinde. İlk kez tek cilt haline getirildi diyor. Bambaşka bir anlam kazandırdık yeni bölüm ilavesiyle diyor. 3. Dünya Savaşı'nın ardından dünya yok olmuştu. Radyoaktivite yeryüzündeki normal yaşam izlerini silmiştir. Tüm yerleşim yerleri birer hayat kent haline gelirken mutant canlılar etrafta kol gezmektedir. Bu felaketten kurtulan bir avuç insan dünyanın en büyük nükleer kalkanı olan Moskova metrosuna sığınmıştır. Burada kurdukları dünyada metro istasyonlarında farklı ideolojilerin hakim olduğu birer şehir devlet haline gelmiş, geleceğe dair hiçbir umudu olmayan insanlar yalnızca günü kurtarma derdine düşmüştür. İşlerinden yalnızca bir genç, Artyom adlı genç hayalinin peşine düşer. Radyasyon seviyesi düştüğünde yeryüzüne geri dönmek, insanca yaşamak istemektedir. Peki Artyom kahraman mı olacaktır yoksa büyük bir yanılgıya adım mı atmaktadır? Yanıtı bulmak için metronun karanlık tünelinde upuzun bir maceraya hazır mısınız diyor. Kitabın arkasında bunlar yazıyor efendim. Çok geniş şey. Aa, şey koymuş arasına. Şöyle resimler falan da var. Şöyle göstereyim. Güzel resimler falan da var arkasında. Bir de kapağı var. Kapağını kaldırdığınızda böyle simsiyah bir ciltle sizi bekliyor ama ben kapağını beğeniyorum. Onun için kapağını zarar görsün istemem. Kapağını çıkarıp okumak lazım. Yazıları da iyi. Fena değil. Yani böyle çok büyük değil puntoları, şeyleri, fontları çok küçük de değil. Evet, oyunumuza başlayabiliriz. Şimdi Artyom'la sevgili dostumuz, canımız, ciğerimiz, söz verdiğimiz arkadaşımızın Hunter'ın görevini yapmaya devam ediyoruz.
So, where you from?
Riga, I'm making the rounds, buying merchandise.
Vay ne güzel iş.
Well, I bet you've seen a few places then.
Yeah, the market is right next to Riga, and that's a big metro already.
Go, go, go.
I used to make regular trips to Polis, but getting there now requires a lot of luck. That or being from Hansa.
Have a safe trip.
Wow, I'd love to ride that thing.
How come?
Abi burada insanlar var.
Hansa connects to the whole metro and has a lot of stations, but doesn't welcome outsiders. And if it's not Hansa, then you have to go through the Reds, the Nazis, or your regular bandits.
Nazi mi?
And these guys are really going at it lately.
Oğlum Ruslar Nazilerle kafayı bozmuşlar lan.
If they're not fighting everyone else, they're warring with each other.
Putin de öyle.
Worst thing that I've ever did
He, şehirler arasında kendi içlerinde de savaşlar var. Farklı fikirlere, inançlara sahip insanlar var.
Actually, I didn't even reach the station itself. I was suddenly overcome with fear and just ran away.
Slow down, guy.
Peter, what's up?
A military caravan got stuck near Alexeyevskaya. A tunnel collapse or other shit. You have to use a service tunnel bypassing Alexeyevskaya.
Ah, fuck. I hate this tunnel. All right, Peter, open up the gate. No point being stuck here forever.
İkili kalmanın yanında.
Why? Well, what's wrong with that tunnel?
Well, it's an ordinary tunnel. Not as well lit, maybe. I went through that last month and, well, I just don't like it, that's all.
Atmosferi güzel ya oyunun. Eski bir oyun olmasına rağmen gideri var hala.
Have a safe trip.
We're riding a ham car on our arm, so I think we'll make it there okay.
Ya böyle özellikle Doğu Avrupa, Rusya oyunlarının böyle bir şey var. Böyle bir, nasıl söyleyeyim? Kıyamet sonrası dünyaları çok güzel yansıtıyorlar. Stalker çıkacak yakın zamanda. Onun da böyle bir dünyası olacak. Bu Ruslar, Ukraynalılar, Polonyalılar falan bu dünyayı çok iyi yapıyorlar. Yıllarca radyasyon, nükleer savaş tehdidi altında yaşadıkları için bu onların, nasıl söyleyeyim, korkusu olmuş diyebilirim. Bu duyguyla yaşamış adamlar ve bunun kitaplarını, hikayelerini, oyunlarını hep bunlar üzerine çıkarıyorlar. Ve iyi yapıyorlar bu işi.
Ah, damn, that's my head hurt.
Aha fare.
If you help push the lever, we'll get there sooner.
Okay, Eugene, you go help the men. We should move faster here. You watch the back, Artyom.
Sure, I'll help. That way we'll get to Riga in no time, right?
Now, we should get out of here sooner. It's scary when they're around. And I
Abi bir de şöyle bir şey var. Bu Moskova tünelleri büyük ihtimal Sovyet döneminde yapılmaya başlanmış. Ve Sovyetler ciddi anlamda bir nükleer savaş tehdidiyle karşı karşıya, yani en azından o psikolojide ve o inançta oldukları için.
Tünellerini ona göre yapmışlar. Hani neden hani bugün bizim tünellere sığınmak istesek bu kadar etkili olmaz. Zaten o kadar büyük geniş tünel altyapımız yok. Ama Ruslarda yıllardan beri böyle bir
Pity them.
Them?
çalışma ve altyapı var.
Who them?
Can you hear them weep?
Whom do you mean, them? What are you talking?
Allah.
What the hell is going on about? Boris. Boris! Boris!
Hey, what's happening to me?
Ne oluyor lan?
My head.
Ne oluyor kardeş la?
What is it?
What the? Ne oluyor ya? Hop.
Artyom! Over here!
If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated.
Aha, hayaletler. UFO uzaylılar. Ne bunlar böyle? Kardeş oynama oramla buramla la. Gözünü seveyim. Kara derilileri seviyorsan alkışla. Kara derilileri seviyorsan alkışla. Aha. Ensesinden sıktı, öldürdü vallahi. Kara derilileri seviyorsan, kara derilileri seviyorsan, kara derilileri seviyorsan alkışla. Bas pampa bas. Sen sür. Kalk pampa, geldik kalk.
Oi. What the hell's going on?
Sür la sür.
Shit! Wake up, people! People! Wake up, for Christ's sake! Boris! Boris, wake up! Boris! Shit! It's no good!
O ne lan? Ben de basayım şey süreyim.
Ah! Oh God! Ah! Shoot them! You shoot! I'll take the levers! Come on! Wake up! Save me! Artyom! Save me! Artyom, take my shotgun!
Kulağım gitti kulağım, ne yapıyorsun?
Here!
Allah. Bas bas hızlı sür.
Conserve the ammo, Artyom! Conserve the ammo!
Lan! Yazıklar olsun.
He's alive! Come here, quick! Don't use the flamethrower! Please! Give him a chance! Die!
Ver ateşi ver.
Let's kick some snout butts!
That was hot. I need...
Neydi kardeş bu la? Vallahi canımı zor kurtardım.
Riga station was only the first stop on my journey, but the caravan went no further. So, before parting ways, we drank to celebrate our survival. The vodka didn't drown my fear of traveling on to Polis alone.
Evet güzel. Burada bir şey içeceğiz. Hayatta kaldığımız için hani bir kutlama yapacağız.
All right, boys. Let's drink to our friend Artyom, who goes right through monsters and anomalies alike. To Artyom.
To you.
Hell, if not for you, Artyom, we'd have been shredded like cabbage. You deserve a medal.
Tabii lan.
<laughs> Or at least some extra ammo. Here, take them.
Allah razı olsun kardeş.
To your health.
Kurşun al, kurşun al la.
Artyom, to you! Artyom, you really immune to that shit?
Şu şey mi ya?
See if that shroom vodka knocks him down, huh?
Ahmet Kaya'mış o. Şurada fotoğraf olan adam.
Okay, we've got to check that. To our luck, and to Artyom.
To you, Artyom.
Ah, the vodka kicks everyone's ass, huh?
So tell me, the tunnel to market's closed down and I'm bored to death sitting here on my ass.
We passed through some kind of invisible wave.
Tüfeği alabiliyor muyum?
We all blacked out. When I came to, there was a horde of
Kanka şu Ahmet Kaya mı ya?
Thanks, boy. I'm selling a lot of drinks because of you.
But our friend Artyom was okay.
Yok değilmiş.
Seems the tunnel shut.
Belki gençti. O da neydi? Garip gölgeler ve sesler. Fısıltılar, iniltiler sessizlerdi. Ama yine de kafamın içinde yankılanıyordu. Metroda korkunç efsane olan bir sürü tünel var. Ama bunun gibisini hiç duymadım. Ve umarım bir daha da olmaz. Buradan canlı kurtularak çok şanslıyım. Filmde de bir bozukluk var ama neyse.
So he was shooting the bitches. Man, I don't even know how he made it to the room.
Oo, lavabosu da var şeyin.
I
Aha
Come again when
got my
kurşun.
you're such a nice guy too.
rights, blin! Let me out of the station!
Is Artyom?
Hey, what the hell do you care if I live or die?
I don't care, asshole.
Ne dert dert çaldım değil mi?
But I got my orders.
Yeah, you sure did give them hell.
Hadi kardeşim görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
You still here?
We will. Please come again.
Ne yapıyorsun minnoş?
Are you Artyom?
He o benim.
Hey, there's a man at the Black Street waiting for you. I'll guide you there for one bullet.
Neredeymiş o? Yok canım sağ ol. Bulurum ben. Spa'ya bak hemen bir mermi istiyor.
Okay, find him yourself then. And you are really greedy. Scrooge.
Burada leş gibiymiş kardeş.
Scrooge.
Çocuk sen çok zekisin ha.
I'll guide you there for one bullet.
Dur bakayım ben bulamazsam geri sana bir kurşun veririm.
And you are really greedy.
Çok pintisin diyor. E pintiyiz tabii. Hayatımız bu mermilere bağlı. Ne yapıyorsun Pampa?
Hello. Lots of lowlifes and poor in this quarter. Watch your wallet.
Bir insanın böyle suratına dikilip bakmak kadar rahatsız edici bir şey olamaz herhalde. Ama oyunlar nedense bu es geçiliyor. Hani böyle birinin yanına karşısına dikip baktığında ne bakıyorsun lan falan demesi gerekir. Ama demiyor.
What you looking at?
Heh bak bunu demesi lazım.
Food. Food.
Yürü git lan.
I haven't eaten in days.
Geber açlıktan. <laughs> Bizde bir şey yok. Baya bir dayak yemiş.
Food. Food.
Rizika'ya. Evde sergide istasyon sakini hep biraz şanssız olarak düşünürdük. Başları beladan kurtulmazdı. Misal domuzlarına gizemli böcekler dadanır. Tünel kirişleri sızdırır. Ya da tüccarları kar etmenin rehavetiyle kendilerine kutlama içkilerini iyiden iyiye kaptırır. Ve tüm parayı bir güzel harcarlardı. Riga insanları iyi ve misafirperverdiler. Ancak bir o kadar da sakardırlar. Her işin en tepesinde olduğumuzdan onlarla kafa bulur ve acırdık onlara. Biz sergide hayatı biliyorduk. Sergi. Sergi herhalde memleketten ismi.
Şimdi ise aslında onlara gıpta ediyoruz. Barış içinde yaşıyorlar. Karadelileri duymadılar ve duyanlar da duyduklarına inanmadılar. Ancak eğer başarısız olursam Karaderililer istasyonu anında yok ederler. Ve bu savsak yaşamlar süren bu mutlu ve sakar insanlar yok olur. Geriye sadece boşluk ve boşluğu dolduran kan kalır. Acele etmeliyim.
I haven't eaten in days.
Hello? First it's bandits, now it's the monsters. Hello? To hell with them all, I say.
Yeah, the station's under lockdown, man.
Kardeş niye geçemiyorum ben buradan la? Allah Allah, ilginç. Şuradan gideyim. Vay vay vay, kimleri görüyorum, kimleri görüyorum.
Come, look, try and buy. Always handy.
87 puanımız var.
Special offers, discounts.
Whatever. Need ammo? Ask me!
Best guns from the Forge Masters.
Bunda sadece kurşun satın alıyoruz.
You're welcome.
Bu ne? Bomba.
Blows your target to pieces.
İlk yardım seti. Bir tane alsak iyi olur. Güzel.
Great rate.
Senden biraz daha kurşun alacağım ben.
Selling, buying.
E. Hadi görüşürüz.
Good deal.
Senden de mi bir şey alabiliyorsun? Ne alabiliyoruz? Aa, geliştirme varmış. Aa, bunları geliştirebiliyormuşuz lan. Neyse, hiçbirini yapamıyoruz. Bütün parayı harcadık.
As you wish.
Bütün parayı kurşun harcadık. Buraya ateş etmeyeceğim çünkü para değerli yani. Hani öyle zırt pırt. Metro kitabı var. Fare sesleri var. Evet, hiçbir şey alamıyoruz. Buradan da gidemiyoruz. Kardeş nereden gideceğiz? Yer yok. Silah dükkanına girdik. Selamünaleyküm. O çocuğa bir kurşun vereceğiz galiba.
Wow, did you really come here on a handcar?
Yes, I did.
Wow, I'd love to ride that thing. Could you give a bullet?
Hey, kid, beg somewhere else.
Oh, I really should be going now, or else I'll get a spanking.
Buradan mı gideceğiz acaba? Ne oluyor lan?
Aa ne güzel tuvaletler. Kitapları da var ki tuvaletlerde. O kitapları herhalde okumuyorlar. Tuvalet kağıdı niyetine kullanıyorlar. Aha. Hele bura nere ki acaba? Bu ses ne be? Buradan geçemiyor muyuz abi? Buradan geldik. Burada yol yok. Demek ki buradan gidiyoruz. Şuradan mı gidiyoruz acaba?
Come here. You're Artyom, right?
Evet.
Sit down.
Oturayım kardeş.
Everybody calls me Bourbon. Listen, I need to get to Dry Station for some business, but this rat hole is on lockdown. I, however, know a back way, a so-called cursed passage the locals are afraid to use. But I hear the shit in the tunnels doesn't work on you. So, you help me get to Dry, I'll give you my AK when we get there.
Anlaştık lan.
Deal? Good. Here's an advance payment in case you need to gear up first. Are you ready? Sitting in this crap hole is useless.
Güzel. Evet. Videomu burada bitiriyorum. Karanlık tünellere bu abimizle birlikte gideceğiz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.